Türkiye'de vatandaşların en büyük dertlerinden biri bilindiği üzere işsizlik. Vatandaşlara Şanlıurfa'da işsizlik hakkında görüşlerini sorduk. Urfa, Urfalıların dert yakındığı işsizlik konusunda görüşleri haberimizde.
Türkiye'de en büyük sorunların başında işsizlik gelmekte. Üniversite mezunu gençler iş bulma konusunda sıkıntı yaşarken iş bulanlar ise asgari ücretle çalıştıkları için bu durumdan pek de memnun değil. Daha önce Harran Üniversitesi'nin yayınladığı seksen bir kişi alınacak daimi iş ilanına dört günde on altı bin sekiz yüz kırk sekiz kişi başvuru yapmış ve Şanlıurfa'da işsizliğin ne boyutta olduğunu gözler önüne koymuştu. Şanlıurfalı vatandaşlarımıza Şanlıurfa'da işsizlik söz konusu mu? İşsizliği bitirmek için neler yapılabilir diye sorduk. Genellikle işsizlikten dolayı dert yakınan vatandaşlara karşı işsizliğin olmadığını söyleyen vatandaşlar da oldu.
Şanlıurfa'da bir işsizlik söz konusu mu sizce?
E, haddinden fazla işsizlik mevcut. Gençlerimizin çoğu şu an işsiz. Benim çok arkadaşlarım var, üniversite mezunu, şu an fabrikada çalışıyorlar mecburen. Bu da bizim zorumuza gidiyor bir Urfalı olarak zorumuza gidiyor. Adam o kadar okul okumuş, o kadar emek vermiş, şu an kendisi fabrikada çalışıyor.
Yani işsizlik söz konusu değil. Hani çalışmak isteyen insana her zaman iş vardır. Şu anki benim de çalıştığım gibi hani arkadaşlarımız da aynen bizim yaşımızda şu an çalışıyorlar.
Vallahi işsizlik şimdi normal. Çünkü nüfus çok, bir de bizim bu Suriyeli vatandaşlarımız da çok oldular. E, biliyorsun, e, beş kişi çalışınca şimdi on beş yirmi kişi çalışıyorlar. Doğru değil mi?
Yani şu anda işsizlik herkese var. Şimdi bütün şehirlerde işsizlik oluyor. Mesela bu Suriyelilerden ve dışarıdan gelen milletten dolayı şu anda işsizlik oranı fazla. Suriyeliler geldikten dolayı Suriyeliler bütün mesela işçiler geliyor. İşçiler önceden yirmi doksan lira yüz liraydı. Şimdi Suriyeliler geldikten sonra yirmi elli lira yapıyorlar. Şu anda gençler hiçbirisi çalışmak istemiyor.